Bayağı iyi. Lan ben bunu nasıl yaptım? yüz elli de açtım.
Yaparlar. Dolu doluydu.
Hmm. Kek kötü kokuyor.
Ya.
Yumurta kokuyor kek.
Normalde üstten çıkar yani.
Ha, tamam.
Onun reçeli de öyle kokuyor.
Ay bunu var yani sade şekersiz yoğurt.
Vay.
Ay.
Bugün ben de bir tart yapayım ya. Bunlar açık.
Havanın tarifini kendim uyarladım. Şekersiz işte yüksek protein olsun diye. Bayağı güzel keki. Keki bayağı güzel olmuş. Şaka. Bayağı iyi. Lan ben bunu nasıl yaptım? Bence bunu gerçekten yazın yemelisiniz. Kışın yetmez. Yani ben bunu ekmeğe yapsam beni sarmaz. Niye bilmiyorum. O vibe var. Bu şeftali niye böyle ya? Çok beğendim. Elime sağlık. Tarifi açıklamada yazacağım. Şeyde görürsünüz zaten. İşte benim gibi şeker tüketmeyen, protein çok yüksek almak isteyen insan varsa bunu tarifi yapsın. Hafta içi ara öğünler tüketin. Mis. Ya, ya bu kız biliyor işi ya. Benim elimi yapın.